Karbonil grubu bileşiklerin ÖSYM tarzı sorularına geldik. Şimdi ilk sorumuz, karbonil grubunun bir tarafına hidrojen atomu bağlanırsa oluşan bileşik sınıfı hangisidir? Aldehittir değil mi? Hani çünkü bu tarafına R grubu bağlanabilir ama karbonil grubunun bir tarafına hidrojen bağlıysa C H O kapalı formüle sahip oluruz. Bu da aldehit sınıfı bileşiği verir. Hangisi yanlıştır adlandırmalardan? Hemen bak A seçeneği yanlış. Neden? bir, iki, üç, dördüncü karbon iki bütanon olacak ya da üç dememize gerek yok. Bütanon dememiz yeterli. İkinci karbonda olmak zorunda zaten. Şuraya geldiğimde bir, iki, üç, dört. İkinci karbonda metil var. iki metil, dört karbonlu bütan, al doğru. Şurası beş karbonlu, üçüncü karbonlu karbonil var. üç pentanon doğru. bir, iki, üç, dört, beş. dörtte hidroksi var. dört hidroksi, ikide on var. iki pentanon doğru bir adlandırma. Burası da üçüncü karbon var. O zaman soldan gelelim. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci karbonda metil var. iki metil üç pentanon doğru bir adlandırma. Doğru cevap buradan A seçeneği gelir. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri C beş H on O H on O kapalı formüle sahiptir? Yani beş karbonlu bir aldehit ya da keton olacak. Şimdi dietil ketona bakarsak dietil dediğimiz şey C iki H beşten iki tane var. Dolayısıyla burası dört karbon alkilden gelir. Keton dediği için bir karbon da buradan gelir. Toplamda beş karbonlu yapı olur. İstersen yapalım. C iki H beş, C O, C iki H beş. Bak toplamda beş karbonlu yapı. Dolayısıyla bu olur. Bütanal dört karbonlu aldehit. Bir de metil var. Bir karbon da buradan geldi. Burası da beş karbonlu oldu. Propanal üç karbonlu aldehit. Dimetil iki karbon da buradan gelir. Toplamda beş karbonlu yapı olur. Her şey yerli yerinde. Doğru cevap E seçeneği gelir. Karbon haritasındaki asetonla ilgili ve propanalle ilgili bileşiklerden. Her ikisi de karbonil grubu bileşiklerdir. Çünkü aseton dediğimiz şey şu. Yapıyı çizersek. Propanal dediğimiz şey bunun aldehit versiyonu şu. Polar yapılımı her ikisi de polar yapılıdır. Karbonil grubundan dolayı kapalı formülleri aynı olacak. C üç H altı O şeklinde. S P birleşmesi yapmış karbon atomu içermez. Bu da doğru. Her ikisi için ortak çünkü S P iki birleşmesi yapmış karbon atomu var. Kendi moleküller arasında hidrojen bağı içerir mi? Kendi moleküller arasında hidrojen bağı içermez. Çünkü oksijene bağlı hidrojen atomumuz yok. Dolayısıyla beşinci örnek yanlış oluyor. Doğru cevap E seçeneği geliyor. Karbonil grubu ile ilgili hangileri doğrudur? Karbon atomu S P iki birleşmesi yapar. Karbonil grubundaki karbon atomu oksijen kısmı kısmi negatif yüklüdür. Çünkü daha elektronegatif bir atomdur karbona göre. Karbon atomuna alkil grupları bağlanırsa da keton sınıfı bileşik oluşur. Doğrudur. Doğru cevap E seçeneği gelir.
Karbonil grubu içeren karbona X bileşiğinde bir tane etil. Şöyle bakalım. Bir tane etili bağlayalım. C iki H beş. Bir tane de metil grubu bağladık. Ne oldu? Etil metil keton oldu. Y bileşiğinde ise karbonil grubuna bir tane izopropil bağlıyormuşuz. Hadi bağlayalım. Şurası izopropil oldu. Bir tane de hidrojen bağladık. Burası aldehit sınıfı oldu. Şimdi X keton oldu. Y de aldehit oldu. Bu doğru. Genel formülleri aynı olur mu? Burası iki, üç, dört karbonlu bir keton. bir, iki, üç, dört karbonlu bir aldehit. O zaman genel formülleri aynı olur. Yapı formülleri tabii ki farklı olur. Bunlar birbirlerinin fonksiyonel grup izomerisi olacak. Doğru cevap E seçeneği gelecek. Geriye geldiğinde dimetil keton bileşiğinde toplam sigma bağı ve pi bağı sayısı. Şimdi dimetil dediğimiz şey iki karbon e, oradan geliyor. Metil metil iki karbon. Bir karbon da keton sınıfından geldi. üç karbonlu yapı. C altı, C pardon C üç, H altı O kapalı formülüne sahibiz. Toplam karbon sayımız şey toplam atom sayımız on tane atomumuz var. O zaman bir eksiği kadar yani dokuz tane sigma bağı var. Bir tane de pi bağı olur. Dolayısıyla dokuza bir olması gerekir. Doğru cevap A seçeneği gelir. H C H O bileşiği ile ilgili şöyle bakarsak formaldehit yapısı sorulmuş. Burada bağ açısı yaklaşık yüz yirmi derece olacak. Polar bir yapı. Evet, karbonil grubundan dolayı bir polaritemiz var. Molekül geometrisi üçgen piramit değil, düzlem üçgen geometrisine sahip olmasını bekliyoruz. Vesper'den dolayı doğru cevap D seçeneği gelecektir. Yukarıdaki bileşik çiftlerinden hangileri eşit mollerde tam verimle yakıldığında aynı kütlede karbondioksit gazı açığa çıkar? Aynı kütlede karbondioksitin çıkması için karbon sayılarının aynı olması gerekir. Burası propanal dediğimiz üç karbon buradan, iki e, metilden dolayı bir karbon buradan, burası dört karbonlu yapı. İzo, izopropil üç karbon, metil bir karbon, toplam dört karbon. Keton dediğimizde de bir karbon var. Karbonil karbonu unutma. üç, bir daha dört, bir daha beş, burası beş karbonlu yapı. Propanal dediğim üç karbonlu, iki tane metil varsa iki karbon buradan, burası da beş karbonlu. Hangilerinde tam verimli aynı e, şey çıkar? iki ve üçte. Dolayısıyla e, burada birinciyi atıyorum. Zaten orası dört karbonlu, oradan daha az karbondioksit çıkacaktır. Doğru cevap Denizli gelecektir. onuncu soruya geldiğimde X yapısı şu. Formaldehit yapısı. Y yapısına bakarsak asetaldehit yapısı verilmiş. Şöyle açarsak. Z yapısına bakarsak da o da e, ket, aseton yapısı verilmiş. Şu şekilde yapı. X ve Y aldehittir. Y ve Z keton mudur? Hayır. Y aldehit yapısı, keton değil. Z ketondan ilk üyesidir. Doğru. En basit keton üç karbonlu ketondur. Doğru cevap buradan bir ve üç E seçeneği gelir. Bu soruyla birlikte ÖSYM tarzı sorularda adlandırma kurallarını gördük. E, aldehit ve ketonlar arasındaki farkları da inceledik biraz olsun. Şimdi bunlarla ilgili pekiştirme testimiz var. Sırada pekiştirmede görüşmek üzere.